İyi akşamlar gençler. Kolay gelsin Emre abi.
Gece kuşu.
<laughs> Gece gece araba yıkıyoruz. Niye? Bu saatte yani.
Valla
Otopark da bomboş, şöyle göstereyim.
bu saatte anam valla düşüyordum ha.
Allah düşme düşme, dikkat et.
Kamerada şey <laughs> gidiyorduk.
<laughs>
Bu saatte araba yıkanıyorsa bir sebebi vardır.
Aynen öyle. Neden? Hadi bilsinler.
Ya sevdadan ya arabayı satmıştırsın, sabah vereceğin ondan.
<laughs> Bizimki satmaktan bence. <laughs> Otoparkta zaten bizi yıkamacı da bizi bekliyor zaten. Kapatacak.
Oradan kurtar.
Kurtaralım.
Kapattırmadı.
<laughs> Bizim için özel bekliyorlar bakalım.
Araba yeni sahibine hayırlı olsun.
Amin.
Yıkayıp cilalayıp da veriyoruz bak. Bizde yok öyle.
<laughs> Motorunu da geçen temizledik daha zaten.
Aynen.
Kazası belasız binmeyi nasip etsin Allah yeni sahibine.
Aynen öyle. Gerçi o da alsatçıymış ama ondan sonraki sahibine diyor.
Onun da gelmeyeceği tuttu. Aynen. <laughs> Aynen. <laughs> Hassasları da serdik, yıkayacağız. Neyse hadi bakalım, devam ediyoruz. Bugün ben de Shine'in kampanaları boyadım sarıya.
Kampanalar mı? Sarıya mı?
Aynen. Aynen. Ön sarısına.
Harpçeler takılı değil mi?
Yo, aynen hartkeler takılı. Denge kolunda biraz tıraşladım, sürtmüyor artık.
Güzel duruyor mu?
Çok güzel duruyor hem de.
O zaman bakalım.
Ama en çok altı kola yakışıyor ya. Jantın birini ellemedim ama daha. Sol ön jantı elleyemedim.
Alt kolun araları açık olduğu için içerideki kampananın rengi daha iyi görebiliyor yani.
Yoruldum. Aynen.
Bizim fırça düşmanları nerede? Yine fırça elime aldım.
Aha.
<laughs> Yorumlara.
Sünger yok mu ya? <laughs>
Hadi yorumlara.
Hadi.
Abi o araba fırçayla yıkanıyor.
Ben artık süngerle yıkıyorum Doğan'ı. Fiesta'yı da geçen süngerle yıkadım.
Süngerimiz yok abi. Bize bir sünger hediye.
Marketi kapatmışlar, yoksa 2 liraydı ya.
Bize sünger hediye etsinler, göndersinler.
Olur.
Süngeri olan varsa buradan duyurulur.
<laughs> Bu arada benzine ve motoruna gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsun?
Düşünecek bir şey yok yani. Artık alıştık.
Bu videoyu çekerken 13 kuruş geldi. Yarın da 23 kuruş geleceği söyleniyor.
Gelsin. Bizim arabamız dizel.
<laughs> Ama motoruna 40 kuruş geldi, o sıkıntı.
<laughs> Tamam öyle daha iyi işte.
<laughs>
Biz hiç hissetmiyoruz.
Benzine geçen Tofaş'a benzin aldım ilk defa 80 liralık. Çeyrek depo doldu araba.
Ha.
Dedim Doğan'a bir daha benzin yüzü göremeyeceksin bu şey zamlar gelirse. <laughs> Aynen, ilk ve son benzin görüşü arabanın.
10 liraya doğru gidiyoruz. Her şey 10 lira diye boşa dememişler. Dolar, euro.
<laughs>
Her şey 10 lira.
Valla bakalım sonumuz nereye gidiyor.
Sonumuz bir yere gitmiyor ya Allah'a şükür. Hamdolsun. Bugüne şükür.
Aynen öyle.
Öyle diyelim. Düzelir her şey. Allah sağlık sıhhat versin.
Amin.
Çalışana ekmek var Yusufcuğum.
Aynen öyle.
Yok diyen yalan söyler.
Tofaş çok fark etti biliyor musun benzin ama?
Ne konuda?
Gidiş konusunda.
Jantlarda mı?
Yok, benzin konusunda.
Ha ben illa.
<laughs> Benzin verince gidişte çok fark etti. Jantlarda da fark etti zaten de. Benzinde çok fark etti. Sadece biraz marşı almıyor ilk marşı. Unutmuş benzin artık. Kullanmaya kullanmaya. Eski sahibi hiç benzinde kullanmamış arabayı. Aldığımızda bir damla bile benzin yoktu deposunda. Neyse devam ediyoruz bakalım. Su tutarken görüşürüz. Kolay gelsin Emre abi.
Sağ ol hocam.
Arkadaşlar şarjım bitmek üzere. Mikrofona yakın konuşuyorum şu an. Kusura bakmayın biraz. Ara ara video alacağım. Fazla uzun olamayacak, kusura bakmayın. Şarj aletim yanımda değil. Köpüklerken tam her yeri çekemiyorum ayrıntılı. Biraz temizlerken çekerim. En son halini çekerim de. Görüşmek üzere, hadi bakalım. Bitti Emre abi temizlik.
Ah. Aynen öyle. Bitirdik. Evet.
Tertemiz çıktı araba.
Yeni sahibine hayırlı olsun Yusuf'cum.
Amin.
Temiz veriyoruz bak yani öyle.
<laughs> Aa, ışıklar da gitti.
Arabayı temizleyip veririz.
<laughs>
Artık kapatıyorlar. Güle güle.
Aynen öyle. Görüşürüz.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emre abimin kanalına da abone olun.
Aynen.
Hadi bakalım.